Sakarya Kocaali'de her evin bahçesinde kolaylıkla yetişen ve halk arasında cennet ya da Trabzon hurması diye bilinen meyve üreticilere ek gelir kapısı oldu. İlçe belediyesinin girişimleriyle coğrafi işaret tescil belgesi alınan cennet hurması kurusu özellikle genç çiftçileri üretime kazandırdı.
Bölgemizdeki e, bu eskilerin yapmış olduğu Trabzon hurması kurutma işini e, ticari olarak düşündük arkadaşlarla beraber.
Üretici İsmail Yalçın da arkadaşlarıyla beraber üretime katılanlardan.
E, bölgemizde eskiden beri e, vatandaşların, büyüklerimizin yaptığı Trabzon hurması kurutma işini e, biz biraz daha ticari yönde düşündük. E, bu ticari yönde e, düşündükten sonra e, toplayıp işlemeye karar verdik. E, zaten bölgemizde Trabzon hurması ağaçları oldukça bol.
Coğrafi tescilin üretim için kendilerini teşvik ettiğini belirten Yalçın, üretim sürecine de değindi.
Vatandaş bizi arıyor, ağacım var, hurmam var, toplamak ister misiniz diyor. Veya biz vatandaşa ulaşıyoruz. İşte fazla ağacınız varsa biz toplayabiliriz gibisinden tanıdıklarımızla. Ee, o vatandaşlarla iletişim kurduktan sonra geliyoruz, ağaca bakıyoruz. Bir de bunların e, ticari olarak e, değerlendirilebilir olması lazım. Bunun için e, cinsi önemli, çekirdeğinin fazla olmaması önemli. Bunlara dikkat ederek geliyoruz, ağacını topluyoruz. Ondan sonra kurutmak için e, iş ticarethaneye getiriyoruz. Orada e, soyma işlemi, ardından e, ipe dizme, asma ve kurutma işlemine geçiyoruz.